Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Mi Smart Band beş ile beraberiz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Önce kanalla ilgili konuşma yapacağım. Ee, uzun zamandır video atmıyordum çünkü e, çalışmaya başladım arkadaşlar. Pek müsait zaman bulamıyorum. Diğer video çekenlerin de zaten pek umurunda değil bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Diğerlerinin umurunda değil demiştim. Öyle zaten bir ben götürüyorum kanalı zaten, onlar beleşçi. Şimdi arkadaşlar vakit kaybetmeden Mi Band beş kutu açılımı ve kutu içeriğine geçelim. Evet, kutudan ilk önce dışarı bakıldığı zaman arkadaşlar beş logosunu görüyorsunuz. Bu arada çok güzel bir şeyden yapılmış yani. Böyle tırtıklı, adi falan değil kesinlikle, çok güzel bir kutu. Şurası da böyle yapıştırmalı yani. İnsanın eli burada kayıyor da burada kaymıyor. Güzel bir kutu yapmışlar, kaliteli. Özelliklerine geçelim. Ee, bir nokta bir Color yani daha büyük bir ekran var. Mi Band dörtte sıfır nokta doksan altı idi. elli metreye kadar su, su var. Yani deniz, havuz fark etmiyor. Her şey şey var. Kadınlara özel bir uygulama var. Onu ben de bilmiyorum tam olarak ne. Sonra on bir farklı spor modu var. Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Videoyu durdurdum. Kaldığımız yerden devam edelim. E, mıknatıslı şarj özelliği var. Bunu daha demin göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, gece çok iyi algılama özelliği var. Yani Mi Band dörtten daha iyi bir algılama şeyi var. Çok iyi. on dört gün dayanan bir batarya sistemi var. Mi Band dörtte bu on, o yirmi gündü. yirmi gün olmasına rağmen Mi Band dört ortalama on on iki gün gidiyordu. Burada on dört gün yazdığına göre büyük ihtimalle beş altı gün gidecektir arkadaşlar. Şimdi isterseniz kutu içeriğine geçelim. Arkadaşlar merhaba. Ee, şey e, ben Mi Band beşi daha önceden çıkarmıştım arkadaşlar. İşte daha iyi bir analiz yapabilmek için. Şimdi e, bilmeden açacak bir şey bilemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden açtım, birkaç gün denedim. Arkadaşlar ilk önce dışına söylemek istiyorum. Hatta bir dakika, dışına geçmeden önce direkt kutunun içindekilere bakalım. En son Mi Band'a geçeriz. Evet arkadaşlar, şöyle kutu şuradan açalım. Şu manyetik kablo var. Ben bunları daha önce bir kez şarj ettim arkadaşlar. O yüzden açık. Manyetik kablomuz. Kablomuz. Ondan sonra şurayı da açalım. Garanti belgelerim. Şunlar. İçin boş. Yani şöyle ikili göz yapmışlar karışmasın diye. Kutumuzu bir kenara koyalım. Şimdi Türkiye garantili arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz şu garanti belgesi. Şu da arkadaşlar bu şey e, akıllı bileklik kullanma kılavuzu. Bu arada Türkçe dil desteğiyle geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı da uzun bir şey yani. Onu da belirtmek isterim. Şunu da atalım. Bu neymiş? Bu bilmiyorum ben de, boş bir şey.
Bu da bir tane daha kullanma kılavuzu bırakalım. Şimdi arkadaşlar kutudan çıkan diğer şeylerden biri de şarj arkadaşlar. Şöyle şarjın şurasında Mi yazıyor, tam şurasında göremeyebilirsiniz. Adaptör çıkmıyor. Sadece U S B kablo çıkıyor arkadaşlar. Boyutu da yani bir yirmi beş otuz santim var. Ama ben mıknatısından çok memnunum arkadaşlar. Yani böyle kendimiz tutturma derdi falan yok. Şimdi size göstereceğim. Bir dakika, hatta şu kordonu bir çıkartayım ben. Evet, kordonu da çıkardığımıza göre şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yani tık diye oturuyor. Bakın sağlam. Şu an ben hiç bakın. Bıraktım, kendisi yapıyor şöyle. Yani sağlam yani, çekerken falan bakın arkadaşlar. Yani hemen hemen kopmaz yani. Bakın şöyle göstereyim yani, bildiğiniz kopmuyor arkadaşlar. Tamam, şimdi şarjımızı da bir kenara bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu içeriği de bittiğine göre artık Mi Band beşe geçelim. Mi Band beş dışarıdan bakıldığında arkadaşlar Mi Band dörde benziyor ama en çok ama en çok göze çarpan özelliklerinden biri, ekranı kapatacağım. Şu an kamerada görünür mü bilmiyorum ama ekranı gerçekten Mi Band dörde göre bayağı yani küçük değil yani bir beş milim daha uzadı. Yani küçük gelebilir ama akıllı bilekliğe göre kesinlikle çok iyi bir özellik bu arkadaşlar. Bu arada şunu demeden geçinmeyeceğim. Kordonu gördüğünüz gibi daha spor arkadaşlar. Bütün gelmiyor. Şöyle ince geliyor gördüğünüz gibi. Öyle bütün kalın bir gelme şekli yok yani, daha sportif duruyor, onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Mi Band'ımızın içine geçelim arkadaşlar. Kilidimizi açalım. Şöyle. He, bu arada önce şunu göstereyim. Şuraları değiştirebiliyorsunuz zaten. Şurada tarihler, gün, saat, adım, nabız falan. Şimdi mor, e, Türkçe dil desteği yok mecburen arkadaşlar. Şöyle D N D diye bir özellik var. Tam odakladığımı bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın odaklamadıysa. D N D var, alarm var, kamera var. Kamerayı telefondan çekebiliyoruz arkadaşlar. Müzik var, stop max var. Yani, e, saniye ölçme, telefondan e, böyle telefonu kaybettiğimiz zaman çaldırma. Bir de en iyi sevdiğim özelliklerden biri, ekranı kendinize göre tasarlıyorsunuz. Şimdi benim kullandığım ekran buydu arkadaşlar. Şuradan ayarlamalara giriyorum. Tamam diyorum. Ve şurada tıklıyorsunuz ya, bakın. Kalori, pay, kan sıvı, yedi günlük adımları, bütün, bütün özellikler geliyor arkadaşlar. Altı da aynı şekilde, nabız aynı, ortası değişmiyor ama. Şimdi arkadaşlar diğer özelliklerine bakalım. Ee, şey saat, e, dakika tutma, dakika başlatma, ayarlar burada bu arada. Ee, şey sıfırlama modu falan burada. Bunları zaten Mi Band dörtten falan biner bilir. Çok sayı bir özellikleri anlatmayacağım. Spor konusuna gelirsek arkadaşlar çok memnunum. on bir tane spor var. Şöyle göstereyim. Mi Band dörtten tam beş tane daha fazla spor var. Yani böyle Ee, şöyle gördüğünüz gibi indoor cycling, yani böyle fitness'teki bisikletler gibi var arkadaşlar. iki üç çeşit bisiklet sürme tarzı var. Yoga özelliği var. İp atlama özelliği var. E, freestyle, kendinize özgü bir şey var arkadaşlar. Yani kendi istediğiniz sporu yapıyorsunuz. Şimdi diğer özelliklerine geçelim. Hava durumu. Hava durumunu zaten pek anlatmayacağım. O herkes anlar bunu. O yüzden geçiyorum. Etkinlikler var arkadaşlar. Etkinlik benim şu an Mi Fit'ten ayarlamadım, yok. Bu breathing arkadaşlar, şuradan ayarlıyorsunuz şunu şöyle. Bir dakika. Şöyle ayarlıyorsunuz, dakikasına göre yapıyor. Yoga özelliği bu da. Öyle gördüğünüz gibi bir şey, yani böyle oluyor. Bunu kapatalım. Daha göstereceğim birçok özellik var. Gelelim. Evet. Stres ölçme özelliği var arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir ekran var. Derecesini ölçüyor. Şu an koluma takılı değil. Ama böyle yani duruyor normalde. Böyle dönüyor. Sayısını söyleyip duruyor. Sonra bu mesajlarım. Kan nabzı. Bu kandaki su mu? Tam anlamadım arkadaşlar bunu ben, ne işe yarıyor. Şöyle yedi günlük özellikler var. Yani birlikte yedi güne göre değerlendiriyor her şeyi. Çok iyi. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Ee, bir haftaya göre attığım adımlar haftalık haftalık değişiyor bunlar. Bakın arkadaşlar. Mesela ben dün yirmi dokuz bin üç yüz yirmi bir adım attım. Önceki günlerde on iki bin adımken. Evet, sonunda kendi ekranımıza geldi. Ekranın kısa yolları da var tabii ki. Şöyle hava durumu, müzik, mesajlar. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size Mi Band beşin Mi Band dört ve dört, aynen dörde göre bir tane kötü yanı var. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.